Beni görmeyin.
Sanatçım ne haber?
İyi. Ne yapıyorsunuz?
Metin.
Evet. Defne Hanım alabilir miyiz efendim böyle fotoğraf için?
Şu anda
Bendeyiz efendim şimdi. Teşekkür ederim.
Evet, gözler bende efendim, buradayız. Çok iyi çekiyor. Taramalı gibi böyle.
Çeken kim? Murat abi değil mi? Sesinden tanırım onu.
Aldınız mı arkadaşlar?
Tamam efendim.
Evet.
Evet. Tasarımcı arkadaşım Raşit Fazlıoğlu'nun kıyafeti. Özenerek hazırladı ekibim, birlikte çalıştığım ve bu geceye siz de beğendiyseniz ne güzel.
Evet efendim, yine magazin masalarında vücudunuz konuşulacak diyebiliriz bu kıyafetle beraber de.
Yani iyi konuşulduğu müddetçe hiçbir sakıncası yok. Çok sağ olun.
Çin seyahatiniz ne oldu efendim? Hemen onu soralım.
Bekliyoruz. Araştırmanın bitmesini bekliyoruz. Dünya çapında gerçekleştirilen bir çalışma.
Evet.
Haber bekliyoruz. Bittiği zaman bizim de katkımız olduğu zaman inşallah geleceğiz. Bol bol haberle geliriz inşallah.
Evet efendim. Konserleri de soralım efendim bu arada.
Elbette, elbette. Çok yoğun bir konser trafiğim var. Daha çok kurumsal etkinliklerde sahne alıyorum. Onlara özel içerik ürettiğimiz için de devamlı yeni repertuar ve yeni sahne çalışması şeklinde bütün çalışmalarımız.
Yılbaşını da soralım bu arada. Hep yine yılbaşı programınız
Yılbaşında sahnede olmayacağım. Ailemle geçireceğim. Onun dışında şu anda üzerinde çalıştığımız 4 şarkı var. İkisi hazır. İnşallah klipleri falan da hazır olduğu zaman dinleyicilerimize paylaşacağım.
Turneler başladı sanatçılarımızın, biliyorsunuz ki Aleyna Tilki'nin çıkışı da çok olay olmuştu efendim. Varoşluğumdan dolayı beni turnelere davet etmiyorlar dediler ama sizin yorumunuz nedir bu konu hakkında?
Bilgimin olmadığı hiçbir konu hakkında fikrim de yok. Ben hiç bilmiyorum. Takip etmiyorum.
Sanatçı menajer ilişkileri sorgulanmaya başladı. Menajerlerin sanatçıların sahnelerini yazmadığı konuşuluyor. Siz böyle şeyler yaşadınız mı?
Yine ben bilmiyorum, bilmediğim konular bunlar.
Sizin
Bize teklif geldiği takdirde biz değerlendiriyoruz. Bunun dışında hani böyle bir organik yapının ben bir parçası değilim. O yüzden hiçbir fikrim yok. Çok da takip etmiyorum magazin haberlerini. Üzülerek söylemek <laughs> istiyorum.
kızlarınızı da soralım çünkü onları çok sık göremiyoruz bu aralar.
Buyurun. Bu akşam göreceksiniz, geliyorlar onlar da. Ben ilk kez bu kadar erken hazırlandım ve vaktinde geldim. Ben de inanamıyorum.
Normalde geç kalır mısınız efendim bu tarz davetlere? Hazırlık konusunda. Ne kadar sürdü?
Çoğunlukla sizi kaçırırım. Siz de beni kaçırırsınız.
Evet.
Hatta yani o kadar geç kalırım ki önden bu kısmı genelde kaçırırım. Ben törene bir yerinden girer ve çıkarım.
Bugünkü hazırlığınız ne kadar sürdü diye.
Bugünkü hazırlığım güzel bir soru.
Saçım galiba yarım saat sürdü. Saçım yapılırken makyajımı ben yaptım. Ondan sonra da acele bir şekilde tasarımcı arkadaşım Raşit'e uğradım. Giyindim geldim. Toplamda bir saat sürmemiştir.
Hazırlanırken en zorlandığınız alan hangisi? O ayna karşısında mı? Kıyafeti giymek mi? Makyaj mı? Saç mı?
Kıyafet kısmı olayı önden provalarla oluyor. O zaten hazırlanıyor bir şekilde. Orası daraltılıyor, burası daraltılıyor. Orası zor değil. Bence en zoru o gün kendi makyajımı ben yaptığım için hani günümdeysem her şeyi vakitle halledebiliyorsam benim için 20 dakika.
Aşırı makyaj yapmadığınızı görüyorum. Çok fazla da tercih etmiyorsunuz.
Bu kadardır. Bu benim için çok makyaj.
Bugün de efendim davetlerimizin çoğu transparan hanımlarımız özellikle.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet, bugün 3.
<laughs> Ben de daha ya.
röportajımızda siz de transparan olunca dikkatlerden de kaçmıyor bu durumda.
Güzel.
Nasıl değerlendireceksiniz bütün bayanlarımızın transparan olması hanımlarımızı?
Şöyle bir şeydir diye düşünüyorum. Herkes bir tasarımcıyla çalışıyor. Biz gidip baştan mesela şöyle olsun, dantel giyeyim, transparan olsun demiyoruz. Arkadaşlarımız ki bütün tasarımcı arkadaşlarımız zannediyorum bu gece buraya konuk olan değerli sanatçı dostlarımızın da arkadaşı. Onların kreasyonunda ön plana çıkan kumaşlar ve tarzlar genel olarak o senenin modasıyla alakalı diye düşünüyorum. Hani onlar ne hazırlamışsa biz de onlara göre giyiniyoruz.
Peki pişti olmaktan korkar mısınız? Bunun için ön bir hazırlık, bir çalışma olur mu? Kıyafette veya takılarda veya ayakkabılarda veya çantada.
Hiç umurumda değil. <laughs> Yani çünkü olabilir. Ama herhalde ona dikkat ediyorlardır diye düşünüyorum. Kimi zaman sizin bir davet için giydiğiniz kıyafet bir başka yerde de görülmüş olabiliyor. Benim de başıma geldi daha önce.
Şimdi içeriye girseniz aynı kıyafeti bir başka ünlünün üzerinde görseniz ne hissedersiniz?
Aa, çok gülerim. Yanına giderim. <laughs> Yanına giderim, hemen birlikte poz vermek isterim.
Peki.
Peki efendim, çok
Çok
Ben
teşekkür ederiz.
Efendim son
İyi
teşekkür
olarak
çok teşekkür ederim.
eğlenceler dileriz.
Umut Bey'le küs değilseniz tebrik ettiniz mi evlenmesini?
Efendim?
Umut Evirgen'i tebrik ettiniz mi efendim?
Umut Evirgen, Alina Boz evli ve evlendi.
Bir evlilik olmuştu.
Aa, küs, niye küs olayım?
Küs değilseniz bir tebrik.
Yok, küs falan değilim.
Kendisini tebrik ettiniz mi?
Tabii ki elbette buradan sizin aracılığınızla tebrik edeyim.
Konuşuyor musunuz?
Bir fırsat bulamadım ama ortak çok arkadaşlarımızla haberlerini aldım. İnşallah çok mutlu olurlar.
Peki teşekkür ederiz.
Alina Hanım'ı da tanırım. Çok severim.
Hı hı.
İkisi de çok mutlu olurlar inşallah.
Peki efendim teşekkürler çok sağ
Çok
Teşekkürler efendim, sağ olun.
olun.
teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Doğukan boş boş geziyorsun. Hiçbir şey çekemiyorum.
Lezzet gibi bir kategori vardı.
Defne buraya, Deren buraya bakar mısın?
Beklentimiz veya şeyimiz güzel bir eğlenmeye geldik.
Deren burada.
Ben de alacağım. Pardon. Pardon.
Defne Hanım, sizi de alsak hatta fotoğrafa.
Pardon. Evet bendeyiz.
Çekildi.
Efendim, evet evet. Kim?
Tamam. Bir rica etsene. Bir fotoğraf çekeceğim. Aa, çok pardon, çok özür dilerim.